Sevgili Balık burcu ve yükselen burcu Balık olanlar, Jüpiter sizin dördüncü ev alanınıza geçiyor. Dördüncü ev evinizi, ailenizi, köklerinizi ve gayrimenkullerinizi temsil eden bir ev alanı. Burada soy ağacınızı keşfetmek veya nereden geldiğinizi anlamak için derinlemesine dalabilirsiniz. Dördüncü ev sadece gelenekleri değil, aynı zamanda atalarınızı da ifade eder ve Plüton'un on ikinci evinizdeki konumuyla uyumlu bir açı içinde olduğundan hücresel hafızanın ötesine geçerek geçmiş yaşamlarınızı, rüyalarınızı ve sezgilerinizi, hatta akaşik kayıtlarla bağlantınızı anlamak için şahane bir fırsat size sunacak. Aynı zamanda Plüto burada derin yolculuklara çıkmanızı ve içsel bir şifa süreciyle sağlıklı bir temel oluşturmanıza da tabii ki olanak tanıyacak. Dördüncü eviniz sekizinci evdeki terazi burcuyla da çok uyumlu bir açı içinde olacak. Sekizinci ev böyle başkalarıyla paylaştığınız kaynakları temsil eder tabii ki. Burada borç, yatırım, nafaka, çocuk nafakası veya vasiyetler gibi konuları, miraslar gibi konuları da kapsar. Buradaki böyle ortaklıklar, iş ortakları, önemli kişiler veya eski eşler gibi çeşitli ilişkileri de kapsayan alandır ve buralardan gelen ortak paylaşımları anlatır. Bütün bunlar kişisel kaynaklarınızın temsil edildiği ikinci evinizdeki kuzey ay düğümüyle de çok uyumlu bir açı içinde çalışır. İkinci ev sadece maddi kaynaklarınızı değil, aynı zamanda kendinizi güvende hissetmek için neye ihtiyaç duyduğunuzu da gösteren ev alanıdır. Bu dönemde sağlam bir ev, temel veya nereden geldiğinizi anlamak için çok derin istek duyacaksınız zaten. Fikirlerinizi genişletmek için aileniz veya evinizde böyle yakın insanlarla sosyal etkileşimde bulunmak çok isteyeceğiniz bir dönem. İkizler Burcu böyle hızlı zekası, konuşma yeteneği ve fikir alışverişiyle tanınır. Farklı ilgi alanları diğer insanlarla paylaşmak, zihinsel becerilerinizi geliştirmek ve konuşma, yazma veya öğrenme yeteneklerinizi keskinleştirmek için de bu dönemi çok net değerlendirebilirsiniz. Şimdi on ikinci ev rüyalarımız ve geçmiş yaşantılarımızla bağlantı kurmamıza elbet bizim olanak tanıyan bir ev alanı. Nereden geldiğinizi anlamak ve bu yaşamdaki özellikle köklerinizi bulmak için atalarınızı, gelenekleriniz hakkında daha fazla lütfen bilgi edinin. Çünkü çok net yaklaşacağınız ve çok net kendi ruhunuzu, özünüzü çözebileceğiniz bir dönemdesiniz. Balık burcu olarak başkalarıyla bağlantı kurmaya ihtiyaç duysanız da biraz geri çekilip aslında dinlenebileceğiniz güvenli bir sığınak sizin için gerekli ve balık burcu sürekli başkalarının enerjisini aldığı için zaman zaman belki de bazen yalnız kalmaya ve kendini de çok toparlamaya ihtiyaç duyan bir burç zaten ki özellikle bu dönem ona gerçekten çok yarayacak. Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki konumu Farklı bakış açılarını benimsemenize ve zihinsel yeteneklerinizi geliştirmenize olanak tanıyacak. Zihinsel ve ruhsal büyümeniz bu dönemde görüşlerinizi genişletmek, yeni beceriler öğrenmek ve sosyal çevrenizi özellikle genişletmek için bir fırsat yakalayabileceğiniz bir dönemden bahsediyorum ki bu dönemde geçmişinizi böyle daha iyi anlamak ve köklerinizi bulmak için soy ağacınızı keşfedeceksiniz. Unutmayın ki geçmişinizi öğrenemezsiniz, geleceğinizi gerçekten inşa edemezsiniz. Çünkü ben bir regresyon terapist olarak bunu söylüyorum ve bu etki yirmi altı Mayıs'tan on Haziran iki bin yirmi beşe kadar sürecek sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.